Sağlık için evde kalınması gerektiğini artık öğrendik. Bundan sonra da hayatımızda önemli değişimler olacak gibi. Peki Anadolu'nun kadim şehri Kırşehir, yani Türkiye'nin göbeği dört günlük kısıtlama süresince ne yaşadı? Hadi muhabir gözüyle kısa bir özet sunayım size. Sağlık için sessizliğe bürünülen şehirde her mahalle ve sokakta güvenlik kuvvetleri denetim yaptı. Halk güven içinde evinde kalarak kuralları uyguladı. Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu bayramların dayanışma ve kardeşlik sembolü olduğunu belirtti. Bayram boyunca sosyal mesafe sınırlarını koruyan Vali İbrahim Akın, çalışmak zorunda kalan kamu birimlerini ziyaret ederek verdiği mesajında toplumca fedakarca davrandığımızı söyledi. Kırşehir'de söz sahibi sendika yöneticileri Ticaret İl Müdürlüğü'nün de katılımıyla denetim yaptı. Kıymetini bilelim diye belki de insansız doğaya, Seyfe Gölü'ne kuş akını oldu. Türkülerin gönüllere hakim olduğunu sanatçı İdris Altuner evinde, mahallesine verdiği konserle bir kere daha gösterdi. Anadolu'nun en önemli merkezlerinden birisi, devletine bağımlı ama daima sorguladığı bir anlayışla sokağa çıkma kısıtlamasını tamamladı. Unutmadan söyleyeyim, Birhan Keskin'in mısralarında belirttiği gibi, ben birlikte kıyıya sürüklendiğimiz kayıktan saflığımı ve sabrımı aldım. Kalanları kumsala gömsen, nasılsa her keder eksilir kendini doldurarak.